F-35 savaş uçaklarına rakip olarak gösterilen Güney Kore'nin milli savaş uçağı KF-21 Boramae, ilk süpersonik uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Güney Kore tarafından geliştirilen KF-21 savaş uçağı, ilk kez süpersonik hızlarda uçuş gerçekleştirdi. Bu durum, Güney Kore'yi milli imkanlarla süpersonik savaş uçağı geliştiren ve uçuran birkaç ülkeden biri konumuna yükseltti. Süpersonik hız denemesi yapan KF-21, süpersonik hızlara Supercruise özelliği sayesinde art yakıcısız ulaşmayı başardı. Supercruise özelliği sayesinde savaş uçakları, düşük yakıt sarfiyatı ile sesüstü yani süpersonik hızlara ulaşabiliyor. Savunma Edinim Programı İdaresi, DAPA'nın yaptığı açıklamaya göre, KF-21 Boramae savaş uçağının ilk prototipi, Salı günü Güney Kore'nin Gyeongsang eyaletinin Sacheon kentindeki Hava Kuvvetleri üssünden ilk süpersonik test uçuşu için havalandı. Yaklaşık bir saat süren uçuş esnasında KF-21, 40.000 feet irtifada Mach 1 hızını geride bırakarak süpersonik yani sesüstü hıza ulaştı. DAPA, KF-21'in geliştirilmesinde süpersonik yeteneklere ulaşmanın öneminin altını çizerek, bir uçak ses hızını aştığında, hava sürtünmesi ve buna eşlik eden diğer olaylar nedeniyle uçaklarda şok dalgaları meydana gelir. Uçağı çevreleyen dengesiz hava akışının, uçağın yapısal sağlamlığı üzerinde önemli olumsuz etkileri olur. Ama KF-21 ses üstünde kalmayı başarıyla gerçekleştirdi. Bu Güney Kore'nin kendi imkanlarıyla ürettiği uçaklarda bir ilk açıklamasında bulundu. Güney Kore, 2026 yılına kadar 6 adet KF-21 savaş uçağı prototipiyle yaklaşık 2200 test uçuşu gerçekleştirecek. Güney Kore şimdiye kadar 1, 2 ve 3 numaralı KF-21 prototipinin test uçuşlarını başarıyla gerçekleştirdi. KF-21 Boramae ilk uçuşunu Temmuz 2022'de gerçekleştirmişti. Güney Kore Savunma Bakanı Lee Wong-sup, süpersonik uçuşun başarısı, ordumuzun ileri bilim ve teknolojiye dayalı güçlü bir ordu kurmanın temelini daha da sağlamlaştırmasını sağladığı ifadelerini kullandı. Ülke, süpersonik hızlarda uçuş stabilitesini iyice incelemek ve doğrulamak için KF-21'yi daha yüksek irtifada ve daha yüksek hızlarda uçurarak daha yoğun süpersonik test uçuşları yapmayı planlıyor. Test uçuşlarının sonuçlarının KF-21 savaş uçağının araştırma ve geliştirilmesine yansıtılması hedefleniyor.